Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin başarılı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani'den yepyeni paylaşımlar hazırlamakta devam ediyorum. İkilinin özel paylaşımlarından, yepyeni fotoğraflarından, yepyeni karelerinden sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.